Merhaba sevgili anne. Bugün Cansu usulü guacamole denilen e, yurt dışında ya da işte Türkiye'de de bazı restoranlarda veriyorlar. Güzel bir e, sos yapacağız. E, bu sosla ben e, dürüst olmak gerekirse ilk kez Hollanda'da tanıştım. Bir Meksika restoranında e, burrito yerken tanıştım. Böyle farklı işte üç çeşit sos getirmişlerdi ve çok hoşuma gitti. İçinde avokado olduğunu öğrendim. Avokadoyla da o zaman tanıştım. Yaklaşık bir on yıl kadar önce bu dediğim olaylar oluyor. Ee, yarım domates, asiditesini azaltmak ve çeki için ve sululuk vermemesi için çekirdeklerini aldım, yedim. Ee, bir, bir çay kaşığı tam değil. Yani şöyle göstereyim. Hani silme denilen tabirle tuz. Ee, yarım çay kaşığı kişniş, taze olmadığı için kuru kullanacağım ben. Bir tane sarımsak, şöyle boyutunu da göstereyim. İri bir sarımsak. Ee, bir avuç soğan. Bunları ben sıcak suda beklettim acılığı alsın diye. Üzerine e, biraz sıcak bir su koydum, altmış derece kadar. Ve iki tane de avokado, yarım da limon. Ee, ben oturup domates, soğan doğramakla uğraşmıyorum. Soğanları buzluktan çıkardım, kaynar su ekledim. Domatesleri de şöyle hiç dilimlemeden atıyorum. Bu arada nohutlarım pişti. Nohutlarımın altını kapatayım bir yandan da. Bu arada şunu söyleyeyim. Nohutların bu video ile hiç bilgisi yok. Nohut haşlama videomda bulabilirsiniz. Sarımsağımı katıyorum. Ee, soğanlarımı katayım. Buradan alayım. Bunlar daha önce buzluğa koymuştum jülyen doğrayıp. Acısını alsın diye kaynar su attım üstüne. Bir avuç kadar göz kararı yapıyorum. Evet, soğanlarımı da koydum. Şimdi baharat olarak tuzumu ekledim. Kişniş yoksa e, maydanoz, kuru soğan yoksa yeşil soğan kullanabilirsiniz. Taze maydanoz. Hatta biraz maydanoz, biraz dereotu daha güzel oluyor. Yani ikiye bir birim oranında ya da üçe bir oranında yaparsanız daha güzel oluyor. Bazı insanlara kişniş soğan kokusu gibi geliyormuş. Ay, soğan diyorum, sabun kokusu. Benim şu an burnuma soğan geldiği için sabun kokusu gibi geliyormuş.
Bunu ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Çünkü bazılarının genetik olarak kişnişin içindeki bir malzemenin kokusunu alma yetileri daha gelişmiş. Bu nedenle de gerçekten de sabunun içinde bulunan bir malzeme kişnişte de bulunduğu için o kokuyu alıp sabun gibi koktuğunu söylüyorlarmış kişnişin. Ben çok fazla markette taze kişniş görmedim. Hani bilmiyorum. Bu korona zamanlarında zaten çıkamıyoruz ama çok faydalı bir bitki olduğunu okudum. Evet. Yarım da limonu koyduk. Önce robotumu bu çalıştıracağım bu şekilde. Bir yandan da avokadolarımı ezeceğim. Bir ufak sır paylaşacağım. Bir çimdik, bunu kimseye söylemeyin, kimyon atacağım ama bir çimdik. Miktarını göstermiyorum. Bir çimdik kendinize göre atarsınız. Şimdi robottan bu karışımı çekelim. Evet, robotumu kurdum. Ve şimdi go baby diyorum. Yeter. Evet. Hmm. Çok güzel kokuyor. Bir yandan da avokadolarımı ezdim. Ee, yani ben pötür çok böyle kalın parçalar bırakmayacağım. Chunky diye tabir edilen tarzda yapmayacağım. En son biraz zeytinyağı da ekleyeceğim. Bunu eklemek zorunda değilsiniz. Ama muhteşem oluyor. Ve servise hazır. Afiyet olsun.